Tamam. Yağ. Yağ. Soğan. Az da sulu yağ katalım oğlum. Az katı yağ, az da sulu yağ katacağım. Tamam mı? Keşke ısınıyor bak. Burada ısınıyor. Ilık suyuna. Buğday keşke oğlum. Tamam. Buğday keşke. Aha böyle. Düğün keşkekler nasıl şey derler? Özü çıkana kadar eskiden şey derlerdi. Böyle yoğururlardı. Hem de artan keşkek ekşimesin diye, bozulmasın diye. Şimdi az bir keşkek pişiriyoruz. Normal işte. Daha katmıyoruz oğlum. Daha iyice yıkayacağım. Hamur yoğurur gibi yoğuracağım daha.
Soğan, yağ, soğanı ölüyor. Tamam mı? Yağ, soğan. Tadı bitti. Yıkadık. Bunu yıkadık. Şimdi salçasını atalım oğlum. Salçasını katalım. Az bir salça atacağız. Bir soğan, yağını, soğanını, bir kaşık domates salçası, az yine yarım kaşık veya, tamam mı? Hı. Ondan sonra bu da tavuk oğlum. Bu da tavuk. Tamam mı? Soğanın, salçanın üstüne, orada dibine tavuğu koy.
Tavuğun iki parça göğüs satıyormuş oğlum ya. Bak, soğanı var. Soğanı doğradık. Yağını kattık, soğanı doğradık. Ondan sonra az bir salça kattık. Ondan sonra göğüs tavuk koydum. Aa, keşke koyuyorum. Bu kadarcık. Tamam mı oğlum? Hah. Bu kadar. Bitti. Pişmesini ocağa bıraktık. Tamam. Şimdi bir suyunu koydum ya oğlum. İkinci suyu da koyacağım. Üçüncü suyu koyacağım. Tamam, ondan sonra pişme haline gelir. Bir su aldıracağım keşke. Bak, ikinci suyu, tamam mı oğlum? Hı. Bu ikinci suyunu koyuyorum işte. Tamam. İkinciyi de koyduk. Bir su daha yer bu. Tamam mı? Hı. Pilav gibi suyunu çekecek. Göz göz olacak. Ondan sonra ikinci suyunu koydum. Tamam mı? Şimdi üçüncü suyunu yine göz göz olacak. Yine üçüncü suyunu koyacağım. Ondan sonra pişecek gayrı. Bak azıcık da su koyuyorum oğlum bak. Gayrı da son suyu oluyor. Tamam mı bu? Hah, bitti. Tamam. Son suyu gayrı. Açtın mı? Tuz katıyorum. Pişerken katmadım. Tamam. Al şunu götür kızım. Kapağını.
Kapıyı çalan kimdi ben?
Sultan.
Ne diyor?
Helvalar da çek arada. Oradasın. Tamam.
Önce ben de
Dur oğlum ben.
Belki değil ha. Zaten mi?
He? Dolapta şey var. Salatalık var. Domates var. 2-3 tane domates al. 2-3 salatalık al. Kıvırcığın altında. Onlardan yapıver. Al, ver yanında kız salatalık.
Biber orada üstünde ta.
Anne şimdi yiyelim mi?
Yemek mi?
He?
Yemek yapamıyor.
Ya karnım doydu diyorum anam. Ben çok benim.
Ne yedin ki?
Yedim ya. Yedim ya. Ben yemeyeceğim.
Kızım sen yemesen yeme ya. Bak amcan aç geldi.
Yiyeyim mi?
Tamam nehir yemeyeceğimiş. Mikseri de çekilse şey oluyor da. Cırtlamak gibi oluyor. Ben sevmiyorum onu ya. Bernardon da iyi oluyor diyor.
Herkesin zevki var.
Hı?
Herkesin bir zevki var. Mesela.
Vallahi biraz şöyle keşkek olduğu belli olacak. Bak işte bir şu, bak böyle de. Babaannem böyle yapıyordu dersin.
Anne, sensin. Babam dedi.
Oluyor mu?
Ya. Abin de mi gelecek?
Evet. İkimiz yiyeceğiz.
Tamam gece evdeyiz. 2 2. Hepsini yiyecek de bir şey yok ya. Ya bu koy çantana.
He?
Bu çantana koy.
Koyayım ben.
Hı. Tamam yavrucuğum, tamam. Bitti. Biraz da ferahlansın. Hepsini şöyle bir al. Hı. Şöyle bir al hepsini. Tamam. Bu da tereyağı işte. Üstünün ası yiyecek tadını getiren bu tereyağı. Tamam mı? Tamam. Dolmaya çok katmışım diye. Ama yine katınca da çok gözüküyor. Bunlar tuzlu yiyor.
Ah.
Bu da keşkek ya.
Oturun kızım oturun.
Bu da keşke.